Evet arkadaşlar, Beşiktaş bölümüne geldik ve son bölümdeyiz. Beşiktaş'ı konuşacağız. Yani öncelikle şunu söyleyebilirim. İnsanlar biraz garip karşılıyor. Neden? Çünkü şu yüzden işte Fenerbahçeliyiz, işte Galatasaray bize şunları şunları yapıyor. Beşiktaş işte bize bunları bunları yapıyor falan. Ben iki ezeli rakibe de baktığım zaman tabii ki de Beşiktaş'ın iyi olmasını isterim. Yani geçen seneki, onların geçen sene düştüğü durumun beterine düştük biz mesela. Aralarında sevinenler olmuştur, üzülenler olmuştur. Ama ben yani aralarında en iyi niyetli rakibin Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. Her ne zaman ki işte Beşiktaş derbileri gelir, işte sallarız, konuşuyoruz, ediyoruz falan tamam ama yani Beşiktaş'ın iyi olmasını gerçekten çok isterim ki geçen seneki durumuna da fazlasıyla üzüldüm Beşiktaş'ın. Ama bu sezon gerçekten iyi işler görüyoruz Beşiktaş'ta. Onları konuşmaya çalışacağız. Bunlardan bir tanesi de Gedson'un attığı gol. Mesela. Bu tarafa doğru göstermek istiyorum. Şu bölgede topu ayağında geveleyen, daha doğrusu aldığı zaman hızlı bir şekilde dönemeyen oyuncunun ayağından kapıp kendi gidip gol atıyor. Ve o bölümde Gedson topu kaptığı anda burada iki oyuncu var, burada da bir oyuncu var. 4'e 1 yakalanıyor. Oyundan düşeni saymıyorum. 4'e 1 yakalıyor Beşiktaş. Bu çok iyi konulardan bir tanesi. Yani burada işte Gedson'un attığı gol için tam şundan bahsetmiştik. İşte klasik bir 8 numara golü demiştik. Şundan bahsediyorum ben. Burada şimdi ön alan baskısı yaparken bu tarz pozisyonlarda orta saha ikilisinden bir tanesinin mutlaka yardıma gelmesi gerekiyor ki ön alanda yaptığınız pres artı bir kişi olsun. Yani ön alandaki oyuncular 3 mü mesela, 4 mü? 4 kişisiniz değil mi? Yani 4-2-3-1 oynadığımızı varsayalım mesela. Ne oluyor? Rakipte işte orta sahadan bir oyuncu geriye kadar geliyor. Stoper ikilisinin arasına geçiyor. Beklerden bir tanesi çıkıyor. Ve 4'e 4 kalıyorsunuz. Gelen oyuncu, yani ön liberonuz top atıyor. Veya pası çıkmayı deniyor. Topu geveliyor veya kaybediyor. Ama burada siz ekstra bir oyuncuyla ön alan baskısına giderseniz orada topu kapma ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Ben Van Bronckhorst'un bu tarz hamlelerine bayılıyorum. Yani bu sene özellikle yaptığını düşündüğüm doğru işlerden bir tanesi, hatta en başında geliyor.
Bu attığı Gedson'un attığı gol tarzı golleri Beşiktaş fazlasıyla bulacaktır zaten bu sene. O ön alan baskısından sebep yani bunları mutlaka deneyecektir. Özellikle deplasman maçlarında. Yani ev sahibi olduğunuz zaman işte iç saha maçlarında zaten bir şekilde o pozisyona giriyorsunuz. Ama deplasmanda oyun kilitlendiğinde, ki bu maç gerçekten kilitlendi. Yani belli bir süre kilitlendi. Acaba dedik Beşiktaş puan mı kaybedecek? Ama 1-0'dan sonra gol yeme ihtimali olsa bile Beşiktaş skoru almayı bildi. Şimdi ben şöyle bir açılırsa tabii maçın rakamlarını açmak istiyorum. 3-5-2 tarzı bir oyun denedi Beşiktaş ve ben yani beğendim. Sadece rakibe göre çok uygun olmadığını düşünüyorum. Yani rakibe göre çok uygun değil de rakip neticede 4-3-3 oynayan, merkezi ciddi şekilde kapatan, yani Beşiktaş Kayseri maçından sonraki aldığım notlarımda da olması lazım. İkili mücadelede eğer üstünlük kuramamış olsaydı Beşiktaş sıkıntı yaşayacaktı. Yani bu maç böyle bitmeyebilirdi, onu söyleyeyim. Yani böyle baktığınız zaman karşıdan işte Beşiktaş 3 atmış yollamış falan değil. Öyle bir maç oynanmadı. Gerçekten kompakt bekleyen, orta sahaya sıkışan, hatta Galatasaray bölümünde de örnek vermiştim. Şu bölgeye ciddi şekilde sıkışan bir rakip var ve siz 3-5-2 oynuyorsunuz. Ön alanda forvet arkası Rafa Silva. Öyle değil mi? Yani forvet arkasında oynadı. Rashica çıktı. Paulista, Uduokhai, Emirhan. 3 stoper oldular ve Rafa Silva o kadar sıkıştı ki belli bir bölümde. En azından 45 dakika için söylüyorum. Bu Beşiktaş için ciddi problem olmuştu. Rafa'nın şöyle oyun içerisinde nerede gezdiklerine falan bakıyorum. Yani kendi normalde asıl olması gereken yerden çok bağımsız. Oyunun bir kenarında bulunmuş, bir de diğer kenarında bulunmuş. Yani şurada ciddi bir boşluk var. Burayı kullanamadı Rafa Silva. Rafa Silva kullanamayınca mecbur kanada yönlenmek zorunda kalıyorsunuz zaten. Burada böyle bir problem var bir. İkincisi yani 3-5-2 deneyebilirsin. Tabii ki de deneyebilirsin. Hatta yakışır yani. Klasik aslında Beşiktaş oyunu işte o bildiğimiz hücumcu oyundur. Yani sert başlangıçlar deplasmanda bile olsa Metin Tekin'in söylediği gibi işte kabadayı bir futbol mesela. Bu yakışır Beşiktaş'a. Ama özellikle Rafa'nın olduğu bölümün rakibin çok güzel kapatması o bölgeyi. İkincisi sol kanatta Muçi'nin oynaması. Tam da kanat gibi değildi yani kanat bek gibi oynadı. Ve ben şöyle bir bakıyorum yani topla buluşmalarının yarısı Beşiktaş'ın yarı alanında, diğer yarısı rakip yarı alanında mesela sıkıntılardan bir tanesi. Ve bana göre bir kanat oyuncusu için çok az topla buluştu.
Yani normalde bir 10 numara oynayan, yani merkez oyuncusu olarak oynayan bir oyuncu için çok az topla buluştu. Bu kanatta oynamasından ve çok geride kalmasından sebep söylüyorum. %70 pas isabetiyle oynamış. Bir tane isabetsiz şutu var. O da ceza sahası dışı içinden. Onun haricinde bir defa içeri girmiş kutuya. Yani ters kanatta Rashica paldır küldür işte sürekli gidip gelirken gidip gelirken senin bu kadar az ceza sahası içerisine girmen büyük bir sıkıntı. Şimdi yani oyunda aslında işte tamam teknik direktörlerin taktikleri vardır, bir şeyleri vardır ama yani bu kanattan gidiyorsan ve orta açmaya yöneldiyse oyuncu, bu oyuncu içeri girecek. Bunu bir taktik olarak oyuncuya anlatmaya gerek yok. Küstü mü? Fiziksel olarak yetersiz mi gördü hoca? Almamasının sebebi bu. Yani oynatmamasının, bu sezon işte bu kadar süresinin azalmasının sebebi bu. Yani topu ayağına aldığı zaman fazlasıyla etkili bir oyuncu bu arada. Yani çalım becerisi yüksek bir oyuncu ki bu maçta zaten şöyle bir bakayım, 4 çalım girişiminin 3'ü isabetliymiş. Bu alanda takımın birincisiymiş. İkili mücadelede ciddi bir sıkıntısı var. Yani orta sahada oynayan oyuncunun, merkezde oynayan oyuncunun katması gereken fiziksel kaliteyle, pardon top kalitesiyle kenarda oynayan oyuncunun top kalitesi aynı seviyede ölçülmeyebilir. Kanatta oynayan oyuncunun top becerisi, çalım becerisi yüksek olması gerekir. Top sürme becerisinin yüksek olması gerekir. Ama kanattaki olan oyuncunun fiziksel olarak da iyi durumda olması gerekiyor ki yani merkez orta sahadaki oyuncu bir ver kaçla işini görebilir. Direkt kutunun içine atar kendini. Ama kanattaki oyuncunun böyle bir şansı yok. Ya ileri gidecek, herkesi geçecek, fiziksel olarak yıkılmayacak, önüne geleni çalımlayacak ya da olmadı geri dönecek. Yanlış mı düşünüyorum? Olmadı geri dönecek. Yani Muçi ile alakalı ya kötü bir yorum yapmak istemiyorum. Geçen sene geldiğinden bu yana bana göre aslında işte o Beşiktaş kadrosunda heyecanlandıran bir oyuncuydu. Ama şu an bana göre Rafa'nın yedeği olur. Şu anki durumda. Ya 3-5-2 oynuyorsun madem. Masuaku'yu al mesela. Masuaku Rashica mesela 5'li orta sahanın kenarları 3 stoper oynuyorsun zaten. Bu maçta onu oynadın. Ve Masuaku yani şu bölgeden itibaren şu bölgede her yerden orta açabilir. Yani hiçbir şeyini beğenmeseniz bile hani fiziksel olarak da yeterlidir bu arada. Veya çift santrafora dönüp işte oyun içerisinde çift santrafora döndüğünüz yerde Muçi'yi o şekilde kullanıp işte Muçi'yi de o tarafa doğru kayırabilirsiniz. Geçen sene bunu gördük. Muçi aldığı her topta şuraya doğru koşular attı. Doğru mu?
Bunlardan hepsi denenebilir diyorum. Tabii Gio ne istiyor? Orası ayrı bir konu. Immobile ile alakalı bir not almışım. Çok fazla geri geliyor diye. Ve bu kadar geri gelen bir oyuncunun, yani onu da şöyle bir bakayım. Üstün körü. Immobile'nin çok geri geldiğini düşünüyorum ve bu kadar geri gelen bir oyuncunun haliyle son vuruş becerisi azalır. Yani kaç defa topla buluşmuş? 33 defa topla buluşmuş, 6 defa rakip ceza sahası içerisinde. Geri kalanları da yani şu yaya yakın mesafelerde değil, yani genelde şu bölgelerde topla buluşmuş. Yani Immobile'nin burada ne işi var kardeşim? Yani Immobile'nin buraya gelmemesi gerekiyor ve üç büyükler içerisinde baktığım zaman, bunu maç sonunda da söylemiştim, tekrar ve tekrar söylüyorum. Topu hücum oyuncularına ya da santraforunuza taşıyacak en fazla oyuncu Beşiktaş'ta var. Başlayayım mı saymaya? Rashica var, Semih var, Rafa var, Gedson var, alır gider. Değil mi? Sercan Dikme'nin dediği gibi Rashica alır gider. Ya öyle değil mi? Ben mi yanlış anlıyorum? Yani sadece pasla çıkmıyorsun ki. Senin bireysel olarak da zaten topu alayım gideyim işte takayım peşime 2 kişiyi, 3 kişiyi. Yani santraforunu topla buluşturacak çok fazla oyuncun var senin. Ve bu oyuncuların hepsi sahadayken Immobile neden buraya gelip top alıyor abi? Bir de 3-5-2 oynuyorsun yani. Yanlış düşünüyorsam düzeltin arkadaşlar. Benim şahsi fikrim bu. Benim gözüme battı yani. Immobile'nin bu kadar geri gelmemesi gerekiyor. Son olarak da Ndur'la alakalı ben çok beğendim bu maçta. Yani özellikle etki alanını çok beğendim. Her yerde topla buluşmuş ve aslında 6-8 numarayı karışık oynayan bir oyuncu olduğunu gördük bu maçta. Yani ben öyle bir oyuncu olduğunu düşünmüyordum şahsen. Ama şu bölgeyi gerçekten çok güzel kapattı. Her yerde topla buluştu. Sıkışan her oyuncunun pas açısındaydı. Toptan kaçmadı. Hücum anlamında da bir görev verildiği zaman bana göre çok doğru bir şekilde yapacaktır. Ndour, Al-Musrati'nin bu kadar verimsiz olduğu bir dönemde bana göre Gedson'un yanındaki ikinci oyuncu olması gerekiyor ki Beşiktaş eğer 3-5-2 hücum oyunu oynayacaksanız eğer Gedson ve Ndour yapacaksın. Bunun başka ihtimali yok. En azından şu an için. Ha, Al-Musrati birkaç hafta sonra toparlar kendini. O zaman farklı bir hikaye konuşuruz zaten burada. Ama ben şu anı konuşuyorum diyebilirim. Ve sözümüzü noktalayalım arkadaşlar. Bu haftaki 3. Devre teknik bölümünün sonuna geldik. Biraz da geç kaldık çünkü Avrupa maçları da vardı biliyorsunuz. Onlarla da alakalı çalışmaya devam ediyoruz. Yoğun bir video tempomuz olacak. O yüzden kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın diyelim. Hepinize iyi akşamlar dileyelim.